Yaklaşık bir aydır TMO Buldan'da üzüm alımı yapıyor. Yetkililerle yapmış olduğumuz görüşme neticesinde alım merkezini 2'ye çıkardık. Bundan dolayı TMO yetkililerine teşekkür ediyoruz. Çiftçimizin en azından yarın sıkıntısı yok. Yıl sonuna kadar üzüm alınacağı yönünde yetkililer bilgi veriyor. Çiftçilerimiz de buradan şunu söylemek istiyorum üreticilerimize. Kesinlikle dedikodu haberlerine itibar etmesinler. Yok bir hafta sonra TMO üzüm alımını durduracakmış, 15 gün sonra durduracakmış gibi. Elindeki ürünün kıymetini bilsin. Aracılara üzümünü kaptırmasın. Bu konuda özellikle çiftçilerimizi uyarıyoruz. Dedikodulara mahal vermesinler. Üzüm alım merkezi 2'ye çıktı Buldan'da. Bunun neticesinde günlük 100 ton olan üzüm alımı 200 tona çıktı. Önümüzdeki günlerdeki sıra konusunda da olan sıkıntılar aşılacak. Birazcık sabır etmelerini istiyoruz.
Üzüm yetiştiriyoruz. Üzümümüzü Ağustos aylarında, Ağustos'un 20'si gibi, 25'i gibi serdik, kuruttuk. Onun üzerine de bölgemizde TMO alım yapıyor. TMO'ya getirdik, şu an teslim yapıyoruz. TMO'nun da alım yapması bizim için, üreticiler için çok iyi bir şey. Aracılara yani üzümümüzü kaptırmıyoruz. Hani emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.